Bak Ateş. Biz burada kamp yaptık. Görüyor musun? Çadırlarımız orada. Ondan sonra bak. Burada arabamızı park ettik. Bu benim başka arkadaşımın arabası. Benim arabayla gelmedik. Ama istersen anne, sen, ben gelebiliriz tabii ki. Ondan sonra bak burada çok güzel küçük bir dere akıyor. Bunun adı dere. Küçük bir akarsu. Bizim çadırlarımızın yanından akıyor. Sen de görmek ister misin? Tamam. Sonra buradan gidiyoruz ormanın içine doğru. Bak akşamları burada yatıyoruz. Gece olunca burada yatıyoruz. Sonra buradan geliyoruz, geliyoruz. Bak buradan karşıya atlayacağım şimdi. Hop, hop. Sonra bak burada yemek yiyeceğiz. Burada kocaman bir ateş yakıyoruz. Orada da akşamleyin üşüdüğümüzde ateşin yanına geçiyoruz. Değil mi Osman abisi?
Evet.
Osman amcası mı demem gerekiyordu acaba? Sonra burada geliyoruz. Böyle. Geliyoruz şöyle. Yüzümüzü yıkıyoruz. İşimizi fırçalıyoruz. Değil mi Özgür amcası?
Evet. Evet.
Sen de gelecek misin şimdi buraya?
Ama aynı zamanda bulaşıklarımızı da yıkıyoruz. Bak kirli şeylerimizi burada ne yapıyoruz?
Bulaşıklarımızı da yıkıyoruz. Evet. Ama çöplerimizi nereye topluyoruz?
Yıkıyoruz.
Ateş poşeti.
Poşete, çöp poşetine topluyoruz.
Tabii çöp poşetimize topluyoruz.
Hiçbir çöp bırakmıyoruz Ateş.
Çünkü ormanlar bizim
Geleceğimiz.
geleceğimiz. Ormanları çok seviyoruz. Sen de
Ateşin çocuğu burada kamp yapacak çünkü.
yani evet. Onu öyle anlamıyor, onu şöyle anlıyor. Ben büyüyeceğim, sen küçüleceksin diyor.
Heh.
Arabanın arkasına gideceksin diyor.
Yani şöyle Ateş, sen büyüyeceksin, Metin küçülecek, o doğru, ben de küçüleceğim. Sonra sen burada kamp yapacaksın.
Evet.
Sonra senin bir ateşin olacak. Onunla beraber de belki burada kamp yapacaksın.
Sonra Ateş burada çay demliyoruz. Hepsi bu kadar. Daca nerede?
Daca uyuyor.
Harbiden mi?
Ben de biraz uyusun, dinlensin.
Gerçekten mi? Daca uyuyormuş oğlum. Daha kalkmamış, tamam. Hadi görüşürüz.